Verilen borcun yazılması. İnsan yaratılış gereği unutkan yapıya sahiptir. Bu sebeple Allah müminler arasında muhakkak bir borç ilişkisi olduğunda bunun şahitler gözetiminde yazılmasını emretmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Belirli bir süre için borçlandığınız zaman onu yazınız. Aranızda bir katip doğru olarak yazsın. Katip Allah'ın kendisine öğrettiği gibi yazmaktan kaçınmasın, yazsın. Üzerinde hak olan borçlu da yazdırsın ve Rabbi olan Allah'tan sakınsın. Ondan hiçbir şeyi eksiltmesin. Eğer üzerinizde hak olan borçlu, düşük akıllı ya da zaaf sahibi veya kendisi yazmaya güç yetiremeyecekse, velisi dosdoğru yazdırsın. Erkeklerinizden de iki şahit tutun. Eğer iki erkek yoksa, şahitlerden rıza göstereceğiniz bir erkek ve biri şaşırdığında öbürü ona hatırlatacak iki kadın da olur. Şahitler çağrıldıkları zaman kaçınmasınlar. Onu, borcu az olsun, çok olsun süresiyle birlikte yazmaya üşenmeyin. Bu Allah katında en adil, şahitlik için de en sağlam, şüphelenmemeniz için de en yakın olandır. Ancak aranızda devredip durduğunuz ve peşin olarak yaptığınız ticaret başka. Bunu yazmamanızda sizin için bir sakınca yoktur. Alışveriş ettiğinizde de şahit tutun. Yazana da şahide de zarar verilmesin. Aksini yaparsanız o kendiniz için fısk, zulüm ve günahtır. Allah'tan sakının. Allah size öğretiyor. Allah her şeyi bilendir. Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayeti. Başka bir ayette de bu borcun bağışlanmasının daha hayırlı olacağı haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer borçlu zorluk içindeyse ona elverişli bir zamana kadar süre verin. Borcu sadaka olarak bağışlamanız ise sizin için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz. Bakara suresi iki yüz sekseninci ayet inşallah. Evet güzel dostlar. Allah'a emanet olun inşallah.